Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepetim YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İkinci videomuzda hırkamızın bedenini öreceğiz. Bakın ben kolları bitirdim bu şekilde. İkisini de tamamladım. Bir tanesini zaten beraber örmüştük. Diğerini de ben örüp bitirip diktim. Dikişlerimizi de yaptık. Sadece bu bedeni birleştirirken, ön ve arkayı birleştirirken koltuk altından iki tane, bir tane önden bir tane arkadan iki tane ilmek arttırdık. İki buradan, iki buradan, 4 tane ilmek artışı yaptım. Şimdi buradaki modelimizi uygulamak için kenar ilmeğimi örmeden aldım. 6 tane düğme patımı örüyorum. 6 taneyi ördüm. Şimdi iki ters, iki ters ilmekle başladım. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar iki ters, bir düz diye ilmeklerimizin modelimizin zeminini hazırlayacağız. 2 ters, bir düz arkadaşlar. Ben yine sona kadar aynı şekilde ilerletip geliyorum. Sıra sonuna geldim. Bir düz, 6 ilmek düğme patımızın yanında 2 ilmek kalıyor. 2 ters ilmekle de sıramı bitiriyorum. 2 ters ilmekle başladım. Bakın. 2 ters ilmekle başladım. 2 ters ilmekle de sıramı bitirdim. 6 düğme patımı örüyorum. Şimdi arkadan düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Yine sıra sonuna kadar. Bakın düz ilmeklerim geldi. 2 düz, 1 ters. Önde 2 ters, 1 düzdü. Arkada 2 düz, 1 ters olarak ilmeklerimizi sıra sonuna kadar örelim. Bu şekilde modelimizin zeminini hazırlıyoruz. Arkadan da sıramı örerek bitirdim. Bakın öndeki görüntümüz bu şekilde.
Şimdi modelimize başlayacağız. 6 ilmek düğme patımızı örüyorum. 2 ters ilmeğimi ördüm. Buradaki ilk düz ilmeğin içine modelimizi uyguluyoruz. Bir ilmek çıkardım, başını doladım. Aynı ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım. Yine başını doladım. Bir kere daha ördüm. Bir ilmek içinden 5 ilmek çıkardım. 2 ara ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmek. Yine 2 ters ilmeğim. Üçüncüye yine modelimizi uyguluyoruz. 1 2 3 4 5. Bakın birini dolduruyoruz, birini boş bırakıyoruz. Bu şekilde bu sırayı kuracağız. Kolda yaptığımız gibi 2 ters ilmek ördüm, bir düz, 2 ters, sıradaki düzün içine modelimizi uyguluyoruz. 2 3 4 5. Yine 2 ters ilmeğim, bir düz, 2 ters, sıradakine model uygulayacağım. Bu şekilde bu sırayı da bitirelim. Biz şu an için buradayız arkadaşlar. Şimdi buradaki kolda yaptığımız gibi önde bu ters ilmeklerimiz 5 diş olana kadar burayı öreceğiz. Şimdi benim hesabıma göre bakın dolu olarak başladık. Sondan düz ilmeğimizin boş olması gerekiyor. Hesapladığıma göre boş kalacak. Şimdi örelim bakalım oraya kadar. Sona geldim. Bakın buradaki düzümün içini doldurdum. 2 ters ördüm. Kenarda bir tane ilmeğim boş kaldı. Yine 2 tersimi ördüm. Şimdi burada modelin birini bitirdiğimiz zaman diğerini başlıyoruz ya arkadaşlar, model kaydığı için bu şekilde biri dolu biri boş olması gerekiyor. Düğme patımı da ördüm.
Bakın burada önden ters ördüğümüz, arkadan düz ördüğümüz ilmek, 6 ilmekten sonra oraya başladık. Şimdi 1 2 2 düz, 1 ters. Bu öndeki direğimiz. Şimdi buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bu ilmeğin içinden ilmek çıkardığımız yeri de önden ters, arkadan düz olarak örüyorduk. Şimdi bir ters ilmeğimiz var, onu ördüm. Yine 9 düz. Kolda yaptığımız modelin aynısını burada da uyguluyoruz arkadaşlar. Ben size kurulumu gösterdim. 9 düz ördüm, bir ters ördüm. Yine 9 düz, bir ters diye bu sırayı tamamlayacağız. Bakın burası bizim modelimizin olduğu yerler. Arkadan 9 düz ördüğümüzü önden 9 ters örüyoruz, bir düz örüyoruz. Ben bu şekilde ilerleteyim. Kolda yaptığımızın aynısını yapacağız. Bakın ilk modelimizi bitirdim arkadaşlar. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 diş ters sıramız oldu. Arkadan düz, önden ters. Şimdi buradaki modelimizi kapatacağız. Buradaki düz ilmeğimizden tekrardan yeni bir model başlatacağız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Size buradan kolda gösterdim ama bir kere daha göstermek istiyorum. 6 düğme patımdan sonra 2 ters ilmek örüyorum. Buradan 5 ilmeği birden toplayarak bir düz ilmek. Bu önden düz, arkadan ters olarak örülecek bu ilmeğimiz. Şimdi burada kenarda bakın 2 tane ters ilmeğim kaldı. 2 ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki düz ilmeğimizin içinden 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan yeni model boşaltıyorum. 2 ters ilmek ördüm.
5 ilmeği birden topluyorum. Birini kapatıyorum, birini başlatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor modelimiz. 2 ters ördüm. 5 ilmeği topladıktan sonra düz ilmeğimizden 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmek çıkartarak yeni bir modele başladık. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ben yine istediğim uzunluğa gelene kadar aynı şekilde öreceğim. Modelimizi size tekrardan göstermek istedim. Evet arkadaşlar, ben bedeni de bitirdim bu şekilde. Şuradan bakın 1, 2, 3, 4, 4 tane model uyguladım. 1, 2, 3, 4, 5. 11 diş arayla da 5 tane ilik açtım hırkamızda. Bu şekilde bunlar düğme yerleri arkadaşlar. İliklerimiz de bu tarafta. Şimdi buradan lastiğe geçeceğiz. İlmeklerimizi toparlayacağız. Lastiğimizi örüp hırkamızı bitireceğiz. Yine buradaki 6 düğme patımızı aynı şekilde haroşa olarak öreceğiz. Artık buradan düz olarak ilerliyoruz. Bakın buradaki düz ilmeğimin yanından 2 tane ilmek örüyorum. 5 tane ilmeğimi birden topluyorum. Bu şekilde son modelimizi de topladık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz örüyorum. 5 tane ilmeğimi bir kere de topluyorum. Bu şekilde sıkıştıralım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz örüyorum. 5 tane ilmeğimi birden topluyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam ettirelim arkadaşlar. Ters yüzden de bir ters bir düz lastik örmeye başlayacağız. Bu şekilde sıramızı da tamamlayalım. Sıra sonuna kadar gösterdiğim gibi bakın 5 ilmek düz ördüm. 5 ilmeği birden toplayarak son modelimi de burada meydana çıkarmış olduk. Şimdi arka taraftan, yani ters taraftan lastiğimizi uygulayacağız. Yine 6 ilmeğimizi, düğme patımızı haroşa olarak örüyorum.
Buradan ilk ilmeğimi ters ördüm. 6 ilmeğimden sonra ters ördüm. Düz, ters. Yine kol ucundaki gibi bir ters bir düz lastik örgümüze devam edeceğiz. Bedeninde lastik çalışmasını bitirdikten sonra hırkamızın düğmelerini dikip sizlere tekrardan göstereceğim. Bakın bir ters bir düz lastiğimize başladık. Ben bu lastik çalışmamı yapayım arkadaşlar. Buradaki yaptığımız gibi 13 sıra lastik çalışması yapacağım. Kapatmayı kol ucunda gösterdiğim gibi aynısını etek ucunda da yapacağız. Dediğim gibi ben hırkamı hazırlayıp geliyorum. Hırkamızın bitmiş haliyle tekrar geldim arkadaşlar. Bakın hırkamızı bu şekilde bitirdik. Dediğim gibi etek ucunu kol ucundaki kesim yaptığım gibi keserek hırkamı da bitirdim. Bu şekilde ponçik hırkamız giyilmeye hazır. Hırkamızın ölçüsü 1 yaş içindir arkadaşlar. Siz bu tabi bu bedene benim verdiğim ilmeğe ilmek ekleyerek daha da büyük çocuklarınız için bu hırkayı yapabilirsiniz. Şimdi ben size fazla uzatmadan şu şekilde bir de kalpli ahşap düğmeler vardı elimde. Onları kullandım. Ölçüsünü de vermek istiyorum size hırkamızın. Şöyle ense, tam enseden etek ucuna kadar 36 santim arkadaşlar. Şimdi şu kolumuzu ölçelim. Yine boyundan kol ucuna kadar da 35 santim. Koltuk altından kol ucuna kadar 22 santim. Beden genişliğimize bakalım. 29 santim. Hırkamız bu şekilde giyilmeye hazır. İnşallah sizin de severek ve beğenerek öreceğiniz bir model olur. Şimdilik bu kadar diyelim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.